Evet, herkese selam, bol şanslar diyorum. Bugün Kocaeli'de gene dünkü İzmir'e benzer bir program var. Çok ağır favori çıkmış bir Latika koşuyor. Safkan bugün kazanabilir. Yani dünkü gibi de 150 lira gibi bir rakam verebilir bu altıda. Ona göre de şablonunuzu oluşturursunuz. Yalnız ben normal kuponda Latika'yı yıkma taraftarıyım. Hani %76 AGF yıkmanın peşinde değilim. O yüzden değil. Benim başka ayakta tuttuğum başka bir bankom var. O bana daha sağlam, daha garanti gözüküyor. O da ilk ayakta koşan 6 numaralı Ertay isimli Safkan. Yani bu yarışa baktığım zaman hiç doğru dürüst bir tane at göremedim ben bu yarışta. Erta son iki yarışta düzeldiğini gösterdi. Bir önceki yarışta 3. oldu. Sonra son yarışında 6. olduğunda niye bu at 6. oldu diye açtım, yarışını seyrettim. Start çıkışında kapanmış, yani ikinci starttan falan çıkıyormuş. Yeni starttan çıkıyormuş daha doğrusu. İçinde at yoktu. Dışarıdaki atlar iç tarafa doğru gelince en gerilerde kalmış. Daha sonra ön taraf grup falan ayırmış gitmiş. İçeride kaldığı için de trafik sorunu yaşadığında da en geriden bir öndeki atın işte sondan ikinciliğe kadar düşmüş. Yani ön taraflar arasında 200 metre fark vardı. Daha sonra viraja girerken bir kopup geliyor ki sonlarda deli gibi geldi yani. Yarışı sanki yeni başlıyordu ve çok da ara mesafe kapattı. O görüntüsüyle yani o yarışını izledikten sonra ben bu safkanın bu oradaki atları hepsini izledim teker teker. Bana göre bu atları geçer yani. Heyecan yaratmaması lazım bize. İlk ayaktan bank olarak bu safkanı bence tek atıp girin. İkinci ayak. Burada da kilo farkları var. Bir de şu anki benim önümdeki bu programda göstermiyor da. Yani bu yarışta koşan atlardan işte 11 tane at koşuyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane at tercihli start almış. İşte yani bu yarış benim önereceğim atları haricinde yani siz de kendiniz biraz bu aya bir şeyler katın. Ona göre benim dediklerimin dışına da çıkabilir. Öncelikle ben daha iyi gruplarda koştuğuna inandığım 8 numaralı Max Bione'ye ilk şansı vereceğim. Bomboş kiloyla koşuyor. Son 5.liğine bakmayın. Derece olarak belki ön gruplar arasında saniye farkı var ama çok son 50'ye kadar falan hep ön grubun dibinde mücadele vermiş. O yarışını çok beğendim. Bu grubun da üstünde bir gruptan koşuyordu. Biraz startı o gün alırken ağır almış. Bir 2-3 boy takılmış. Eğer bugün düzgün çıkış yaparsa bana göre bu yarışın en şanslı atı 8 numara Max Piano olacaktır. Yine bu 3 numaralı Atiba. Geçen sene abire oynuyorduk bu atı biliyorsunuz. Her yarış Atiba, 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 Atiba deyip durduk. Daha sonra bu at Elazığ'a Melazığ'a gitti. O işte orada bir sahip değiştirdi. Bu atı kaçırıyorlardı ön tarafta. Bir de hep uzun mesafe koşturuyorlardı. Yeni alan sahipleri kısada ve bekletiyorlar. Çok da başarılı koşuyor. Son yarışında kazandı. Yine bu yarışta 1 ve 2'ye nazaran kilo sikletinden dolayı da bana göre en şanslı atlardan bir diğeri olacak 3 numaralı Atiba. Yine Üçüncü at olarak da 6 numara Senior Deniz son yarışını ağır kiloyla kazandı. Bana göre Atiba ile Max Piono'nun bir tık altında bir at ama yani bu üç atı ayrımsız bir kere öncelikle kuponlarınıza yazın. Daha sonra şablonda önerdiğim isimlerden biliyorsun burada Fatih Üngülü, Persian Rose ve Persian Prince. 3 tane kaçak isim var. Bunlardan özellikle bir tanesini yazalım kuponumuz eğer yeriniz varsa 3 attan sonra 9 numara Persian Prince'i. Çünkü dereceye baktığımız zaman 1.34 koşan safkanlardan biri bu yarışta. Yani bir tane önde kaçak bir atımız olsun. Yani bazen biliyorsunuz boş bırakıyorlar bu atları, çıkıp geliyor. Daha sonra 2 numaralı Aliço, 1 numaralı The Last Lion, bir de bir yarış önceki Senior Deniz'in kazandığı yarıştaki 6. yılını beğendiğim Jimmy Jeep yarışın bombasını yapabilir. Benim bu yarışta tuttuğum safkanlar bunlar. Sıralamam da bu şekilde. Altıgan 3. ayağında ben burada biraz AGF'nin dışına çıkıp ilk şansı 5 numaralı Sonoğlu'na veriyorum. Bu safkan benim sevdiğim ve takip ettiğim bir Arap atı. Son yarışın ikinci olurken bana göre kazanmış kadar koştu yarışında. Özellikle zaten sahibi öldüğünden dolayı bir iki, iki buçuk aylık bir ara vermişti. Muhtemelen işte miras işlerinden dolayı yeni at sahibi belgesi çıkartıp işte artık oğlu mu Hakan Özçalak kimse herhalde onun üstüne geçmesini falan beklediler. O yüzden koşamadı bu safkan. Uzun aradan sonra o yarışın yani koştuğunda bile mesela Surşahin'i falan önlerde gitmiş. Uzun Bey numara götürmüş. Surşahin ikincilikte gitmiş. Sonra o çok gerilerde beklemiş yani. Bayağı bir geride beklemiş. Ön tarafa çok avans vermiş. O kadar avans vermese yani hemen biraz daha yakın gitse belki o yarışı kazanaması bile kafa burun girerdi yani Surşahin ile. Bugün şimdi hem yarış görme avantajı var. Hem de aynı hataya düşmezse Mazlum Pirdemir bana göre Surşahin'i çok zorlayacaktır. Ben bu iki at arasında yine geçmesini bekliyorum bir yarışa. Özekan'ı dediğim yani anlattıklarımdan rağmen Özekan'ı geçme başarısı gösterdi son yarışında. Bu yarışında çok daha iyi giriyor bana göre bu yarışa. Gene geçecektir. O yüzden Özekan'ı tutmuyorum. İsteyen yazabilir Özekan'ı. Altıgan'ın dördüncü ayağında ben burada ayrımsız 1, 2, 3, 4 şeklinde yazıp burayı kapatalım diyorum. 5. ayakta 6 numaralı Latika bu yarışı kazanabilir. Islak pistte seviyor. Uzun mesafeli diye koşuyor. Bekleme yapacak. Küçük ve misli kuponlar için tek olabilir. İkinci ayakta dediğim gibi 3, 6, 8 şeklinde geçip misli yazabilirsiniz. Zaten şablonu küçük olarak 3 liralık topluluk bölümünde de paylaştım. Son ayakta da önereceğim ilk iki at 1 numaralı Baba İrfan ve 2 numaralı Has Sabırlı olacaktır. Bana göre diğer atları bir tık üstünde bu atlar. Daha sonra geniş oynayanlar için 5 numaralı Ömer Şah, 6 numaralı Özgür Kafkas ve 11 numaralı Şen Yüce'yi önereceğim. Buraya kadar 19 lira. Gelelim şimdi Latika'ya.
Latika yıkılır mı? Yıkılabilir biliyorsunuz. Geçen avukat starta girmedi o gün. Bakarsınız bu hatta <laughs> bir şey olur yani. Sorunlu bir at, birkaç ay ara verip koşuyor hep sürekli. Gider bir arıza gösterir. Bir şey olur. Yağmurlu hava, pist ıslak, bir sıkıntı gösterir. Yıkılır mı? Yıkılır. O yüzden hani ben bir şansımı deneyip bir 100 lira atacağım. Veya işte bu şekilde 19 lira ilk at olarak rakip oynayarak 2 numaralı Yazları ile yıkmanızı önereceğim. 39 lira atacağım diyebilirsiniz. Veya geniş haliyle de 3 numaralı Korulos eğer 5 numaralı Kafkas Güzeli ön tarafta kendisini çok bozmazsa tehlike yaratabilir. Kaçarak bitirebilir. Çünkü son iki yarışında kaçamamış bu safkan. Daha sonra ilk defa kum pistte, kaba kum pistte çıkacak olan 7 numaralı My Bright bir Wind River Win yavrusu bir sürpriz yapabilir. Bir de 4 numaralı Miss Jasmine diyeceğim. Yani Latika gelmedikten sonra bana göre bu safkanların sırasıyla şanslı olduğunu düşünüyorum. Geniş, kuponun geniş halde bu şekilde. Dediğim gibi ilk ayaktaki 6 numarayı Latika'dan çok çok daha güvendiğimi belirteyim. Hepinize bol şanslar diliyorum. Akşam İzmir yarışında görüşürüz.